Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yeni güncelleme geldi. Arcade, Arcade güncellemesi. Şimdi bugün çok ses geliyorsa arkadaşlar sesini kısıyorum şu an. Ee, bugün size kıyafetler nasıl bedava alınır göstereceğim. İlk önce mesela ben bunu almak istiyorum. İstediğinizi alabilirsiniz. Ben bunu almak istiyorum. Ee, şimdi ilk önce üstünüzü direkt çıkartıyorsunuz. Yani direkt dediğim böyle. Ondan sonra ayakkabımı da çıkartıyorum. Şapkamı da çıkartıyorum. Saçımı da çıkartıyorum. <laughs> Arkadaşlar var ya, kel oldum, kel kel. Sonra hemencik bunu kirala diyorum. Reklam geliyor ama. Olmadı arkadaşlar. Durun bir saniye. Kiralıyorum. Alamıyorum da. Hı. Kiralıyorum. Şimdi e, reklam girdi. <laughs> Bekliyoruz. Mantar iksir eve. Vallahi ben üst katlı evler istiyorum. Yani seviyorum. E, mantarı sevmiyorum. Siz seviyorsanız yoruma yazın. Evet. Hadi artık. Bu arada arkadaşlar ben e, kanalımda fotoğrafımı e, değiştireceğim. Manifest grubunu biliyorsanız oradaki Esin'in fotoğrafını koyacağım. Bir de adımı değiştireceğim. Manifest Esin koyacağım. Hı, bitti. Şimdi böyle giyindiniz ya, hemen koşun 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 koşun. Şey yapmaya. E, bir tane araba kiralayacağız yine. Gene reklam girdi. Hızlı hızlı hızlı. Şu mavinin kenarından görüyorum ben. En azından daha bitmedi. Hemencik olur inşallah. Evet. Bu arada bu güncellemeyi ben çekemedim. Aslında bugün <laughs> gelmedi. Ee, aklıma gelmedi de çek, çekeceğim. Uzun zamandır da video çekemiyordum. Aklımız tatildeydi de o yüzden özür dilerim. <laughs> Evet, bitiyor galiba. Evet, bitiyor. Parmaklar hazırlansın. Kapatıyoruz. Kapattık. Sonra bunu böyle dolaşıyorsunuz birazcık. Sonra bunu kapat diyorsun. Ve yandaki etiket bittiğine göre bitti. Bitti. Ama arkadaşlar bir oyuna girince, bir oyuna şöyle bir tane oyuna girince yani Monster Lab gibi oyunlara girince şey oluyor. Aa, Sky yapabilirsiniz bakın Sky'ı. Monster Lab gibi oyunlara girince gidiyor o kıyafet. Ama sonra e, oyundan çıkıp da gene yapabilirsiniz. Geri oluyor. Bence büyük bir şey değilmiş. Şimdi yeni güncellemeyi yapacağız böyle. <laughs> Çok tatlı. Yeni güncellemede şey var herhalde. Ben aa, bir tane kutuyu göstereceğim. Ama bir tanecik bulamadım. Ee, kutu videosu, yani sürpriz kutu videosu e, yarın gelecek. Hatta bugün de olabilir ama yorumlara yazarım arkadaşlar ne zaman gelecek diye dersiniz. Burada kutu var robotun içine. Başka kutu bulamadım daha. Yarın gelir herhalde. Ya da birazdan eğer kutulara bakarsam bulursam yoruma yazarım. Bir şey yazarsanız tabii. Hadi çık. Çıkmadı be. Böyle serbest bırakıyorum. Aa, yukarıya çıkamıyorum. Arkadaşlar yukarıya çıkamıyorum. Şuradan çıkarız birazdan. Evet arkadaşlar. E, çıkamıyorum. Bu arada arkadaşlar Elif Sinem'i izleyenler varsa o da P K X D oynuyor. Çıkamıyorum. Ha, çıktım. Sonunda be. <laughs> Biliyor musunuz bir tane balık var. Buraya geliyor. Admin elimde izleyenler varsa ee, şey diyor adminim elimde. Neydi? Bu gökyüzünün hali, hali ne? Oyun videolarının içine girmişiz sanki diyor. <laughs> Şurada hatta bakın. Evlere bakalım birazcık. Ah, bu mu? <laughs> Yanlış yere girdim. Kayıyor patenle. Monster Lab'da bunu böyle oynayamıyoruz tabii patenle. Yani Monster Lab'da dediğim bir sürü oyun işte.
Allah kontrol edemem. Çok tatlı oldu ama değil mi? Çok sevdim ben. Ay, ikinci kata da çıkalım. Galiba bu evde de vardı. Durun. Bu evde kutu vardı sanki. Onu burada da bulmuştum. Sanki. Başka odamız var mı? Varmış. Bir tane kutu bulmuştum da. Şimdi bütün odalara bakacağız. Cam şey ağacıları. Ay bu da yıkanmak istiyor hayvan. Bir şeyden sonra, videodan sonra yıkarım artık. Üçüncü katta gidiyoruz. <laughs> Bir tane mi oda var ya? Bir tanecik ama kocaman. Aha buradaydı kutu. Bir de bunu alın. Ya ben yarısını bu videoda <laughs> göstermiş oldum. Yarısını dedim pardon. İki tanesini göstermiş oldum. Devamını yarın izlersiniz. <laughs> Neyse buradan çıkalım. Ne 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 çıkamadım. Ama şimdi çıktım. Oha. Havadan geliyor uçup. <laughs> Bakın ayrıca cam. Birinci kata mı gidecektik biz? Oo, çok iyi. Patenle sürmek çok zor ama. Ay başım ağrıdı. Başka ne var? Şu portala girmedim. Portala girerken inşallah gitmez kıyafetim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah gitmez. İnşallah gitmez. İnşallah gitmez. İnşallah gitmez. İnşallah gitmez. Ya giremedik. Girdik mi? Galiba üstümüz gidecek. Gitmedi. Aa bu şey. Bir tane güncellemede de vardı. Neden yukarıdan ışıklanıyor ki bu? Ha bunları öldüreceğiz. Iıı, suya bak. Çok eğlenceli. Şunun tipine bakmak istiyorum. <laughs> Bu ne? Uzaylı. Sese bakın. Iy. Bunlar pismiş. Çamurlular. Neyse bunlarla uğraşmayalım.
Burada e, bir tane güncellemede bluff vardı derken şu karşıda vardı. Şu karşıda vardı. Bu sefer buraya gelmiş ve çok kötü olmuş. Gerçekten çok kötü olmuş. Blob'un ya. Aa, çok tatlılar bunlar. Bunun hayvanları gelir mi acaba? Geldim hatta. Ben de gelmemiştir ya. Neyse buradan çıkalım biz. Ay, çok kötü ses çıkartıyor. Blik, blik, blik slime sesi gibi. Gibi ama. Çok güzel olmadı mı kıyafet arkadaşlar? Çok güzel oldu bence. Başka bir farklılık yok bence ya. Var mı yok mu dünyanın farkı? Bu ne? Bunu da oynayamıyoruz biz. Bu arada aa, ben hem bunu almak istiyorum hem bunu almak istiyorum. Bu T R'de değil, ben bunu alamıyorum. Paramı biriktirip başka bir şey harcıyorum. Ama bunları görmemişim arkadaşlar. Ben de siz de deneyin bu, bunu. Din din din. <laughs> Şurada bari videoyu kapatsak mı? Bu kısa oldu mu arkadaşlar bu? Bu video kısa oldu mu? <gasps> Aa, diyor. Arkadaşlar şimdi buraya fırlayalım. Birazdan seni de yapacağım çilek ayıcığı. Hmm. Seni de yapacağım çilek ayıcığı. Ah. İnşallah düşmem. Bye bye. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Burada video bitiyor. Bye bye. <laughs> Gerçekten bitiyor bu arada. Ee, pek farklılık bulamadım valla. Eskiden ben gene söylemiştimdir herhalde. Siz benim videomu mu izlediniz yoksa? Oradaki şey. Ee, ben de ben size söylemişimdir. Ben de ben silmiştim şeyimi. P K X D'mi. Bir sürü para veriyor ya. <laughs> Yeni yüklediğinde. Bu robotu almıştım ben ama nasıl almıştım? Ha. Bir tane şey var ya. <laughs> T R yedi kıyafetlerden çıkmıştı. Bilir, bilirsiniz. Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok